Son Yaz yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Gökhan kimliğinin ortaya çıkmaması için sürekli tetiktedir. Yağmur'un olayları hatırlar hatırlamaz Gökhan epey Yağmur'la uğraşacaktır. Gökhan kendisi için çemberin daraldığını anlayınca geri dönülmez bir yola girer. Savcı Selim Yağmur'un başına gelen bunca olayın peşini asla bırakmayacak. İlerleyen bölümlerimizde Savcı Selim ve Akgün'ün arasında büyük bir gerilim artacak. Gökhan Yağmur'un hatırladıklarını öğrenince Yağmur'un peşini asla bırakmayıp Yağmur'u tehdit edecektir. Yağmur bunca olanlardan sonra Gökhan'ın ne kadar çok tehlikeli olduğunu öğrenmiş oldu ve bu nedenle kimseye hiçbir şey söylemeyecektir. Akgün ise bu işin peşini bırakmayıp Yağmur'un bir şeyler sakladığını öğrenecek. Akgün'ün iyice gözü dönecek. Gökhan ve Akgün arasında büyük kavgaların olacağını söyleyebilirim. Son Yaz analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.